Evet sevgili İşimin Uzmanıyım seyircileri, Mersin yerel basın olarak Akdeniz'de bulunan Özyurt Yapı İşletme sahibi Erkan Özyurt'la birlikteyiz. Erkan Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizlerdeyiz. Öncelikle İşimin Uzmanıyım programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Mersin Akdeniz'de yıllardır süren tecrübesiyle kaliteli ve güvenilir bir firma olduğunuzu çok iyi biliyoruz. Profesyonel kadronuzdan, genel hizmetlerinizden ve tercih edilme sebeplerinizden bahsedeceğiz. Fakat ondan önce ben değerli seyircilerimize sizleri biraz daha yakından tanıtmak istiyorum. Özyurt Yapı olarak sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
Ee, ben aşağı yukarı on altı yıldır bu sektörün içerisindeyim. Çıraklıktan yetiştim. Ee, yedi yıldır da e, firmamı kurdum ve kendim şu anda satış ve uygulama yapıyorum. Parke, duvar kağıdı, e, bu şekilde hareket ediyoruz.
Süper. Bir aile şirketi sanırım.
Aynen öyle. Yanımda e, iki tane kardeşim çalışıyor. Aynı zamanda iki tane de kendi e, bünyemizde maaşlı elemanımız var.
Süper. Genelde inşaat sektörlerine mi ürün tedariği sağlıyorsunuz? Yani bu hizmetlerin aşaması nasıl oluyor?
Yani ağırlıklı parke ve duvar kağıdı e, inşaat üzerine, e, tabii perakende de e, dairelerde de e, satış ve uygulama var. E, ürün tedariği yani müşterilerimize buradaki katalogdan e, veya işte el kataloğuyla daireye gidip ölçümüzü alıp keşif yapıp e, renklerimizi beğendirip siparişlerimizi yapıp e, hızlı bir şekilde uygulama yapıyoruz.
Süper. E, Mersin'de birçok yapı sektörü var tabii. E, fakat size göre diğerlerinden ayıran özellik nedir?
Ee, yani e, diğerlerine göre işimizi daha temiz e, ve daha hızlı yapıyoruz. E, kendi bünyemizde elemanlarımız olduğu için e, ve işimizin arkasındayız. E, müşteri memnuniyetini sağlamaya çalışıyoruz.
Fiyat politikası olarak
E, tabii ki fiyat olarak da mesela e, diğer e, firmalara göre biraz daha fiyatlarımızı uygun tutuyoruz. E, o şekilde müşteri e, portföyümüzü arttırmak için.
e, pandemi sizi nasıl etkiledi? Onu bahsetmek istiyorum ben.
Yani pandemi e, malum herkesi etkilediği gibi bizi de etkiledi.
Evet.
Ama şükür Allah'a yani çok fazla da etkilenmedik. E, inşaatları önceden bağlantı yaptığımız yerler vardı. O şekilde onlara çalıştık yani.
Peki müşteri potansiyeliniz biraz evli çiftler mi? Nasıl geliyorlar? Heyecanlı bir bekleyiş oluyor.
Yani genelde tabii evli çiftler oluyor, yeni evlenmiş olanlar oluyor.
E, evini e, tadilat yapıp e, düzeltip e, o şekilde e, gelip renk beğenenler oluyor. Böyle yani.
Peki e, müşteri geldi dükkana, e, katalogdan bir ürün seçti. E, siz onu nasıl tedarik ediyorsunuz? O aşama nasıl oluyor?
Yani o aşama nasıl oluyor? Müşteri mesela e, rengi beğendi. Biz kodlarını alıyoruz. Müşteri bilgilerini kaydediyoruz. E, o aşağı yukarı e, tedarik sürecimiz en fazla üç gün. üç gün sonra gelip e, montajını, uygulamayı yapabiliyoruz yani.
Peki talep doğrultusunda müşterileriniz sizden tasarım olarak istediğinde, hani katalogda yok, e, tasarım olarak ben böyle bir model istiyorum Erkan Bey dedi. Siz e, nasıl ortaklaşa bir karar veriyorsunuz?
Yani e, biz de tabii internet üzerinden e, kendi e, daha önce uyguladığımız resimler var. Yapmış olduğumuz işler var. Onları müşterilere gösterip e, onun istediği e, tarzdaki resimler, e, kağıtlar, parke, aynı zamanda e, buna benzer üç D çalışmalarımız var. Bunlara e, bakarak müşterimize yardımcı olmaya çalışıyoruz yani.
Süper. E, peki çalışma saatleriniz nelerdir Erkan Bey?
E, çalışma saatlerimiz e, genelde sabah yedi, e, akşam yedi arasında çalışıyoruz. E, tabii eğer iş e, yediden e, mesela daha fazla sürdüyse sekize kadar da dokuza kadar da uzatabiliyoruz. Müşteriyi memnun edebilmek için bir saat iki saat fazla çalışabiliyoruz yani.
Tabii bu sürelerin dışında da telefonlar susmuyor <laughs> yoğunlukta.
Tabii ki, tabii ki.
E, peki bayisi olduğunuz, e, yani satışını gerçekleştirdiğiniz diğer markalar var mıdır?
Ee, A G T'nin ve Pelin'in e, bayiliğini yapıyoruz şu anda. Pa-, parke bayiliğini. Aynı zamanda Dekoval e, ve Adaval'ın e, duvar kağıdı bayiliğini yapıyoruz. E, bir de e, üç D Single'ın bölge bayiliğini yapıyoruz.
Bunlar da zaten e, kaliteli firmalar. Sizler de e, müşterilerinize en kaliteli ürünü tedarik ediyorsunuz.
Tabii ki. Hı hı. Tedarik ediyoruz, evet.
E, Özyurt Yapı lo- lokasyon olarak nerededir ve nerelere hizmet etmektedir?
Ee, Özyurt Yapı e, Mersin Akdeniz'de, e, yani e, Mersin merkezde oluyor. E, Mersin'in her tarafına da ilçelerine dahi hizmet edebiliyoruz. Yani e, Erdemli, Kızkalesi, Mezitli, Tarsus, bütün ilçelerine kadar hizmetimiz var yani.
Montajı yine kendi ekibiniz yapıyor.
Tabii ki kendi ekibimizle montaj, uygulama hepsini yapabiliyoruz.
Süper. E, peki ben vermiş olduğunuz değerli bilgiler için çok teşekkür ediyorum sizlere.
Rica ederim.
E, Mersin yerel basın olarak da e, seyircilerimize iletişim ve sosyal medyalarınızı söyleyebilir misiniz?
Ee, e, telefon numaram, cep numaram beş yüz otuz altı beş yüz doksan altmış bir on bir. Ee, Aynı zamanda mail adresim özyurtyapımersin et gmail nokta com. Ee, Instagram hesabım Özyurt Yapı olarak yine Özyurt Yapı Mersin olarak. Ee, Facebook adresim de yine Özyurt Yapı olarak.
Buralardan
Buralardan bana ulaşabilirler.
tamamdır. Ee, ben çok teşekkür ediyorum tekrardan hem bölge halkına hem Türkiye halkına kazandırmış olduğunuz bu güvenilir ve kaliteli hizmet anlayışınız için.
Rica ederim.
Umuyorum uzun yıllar boyunca isminizi ön planda hizmet verirsiniz.
Teşekkür ediyorum ben de bu çalışmanızdan dolayı. Allah razı olsun.
Ne demek?
İşimin uzmanıyım.